Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Gülümse Kaderim dizisiyle geldik. Gülümse Kaderim dizisinde neler oluyor? Firat silahı götürüyor. Babası engelliyor. Neval Kudret'i arıyor. Firat babasının arabasının lastiğini patlatıyor. Neval Gönül'e surat yapıyor. Evet arkadaşlar, bu güzel yeni diziden sizlere yepyeni videolarla izleteceğiz. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videoları beğenin, kanalıma abone olun. Teşekkür ederim arkadaşlar.